Ben Merhaba, ben Doktor Sezgin Melek, Alaplı bir Nolu Aile Sağlığı Merkezi iki Nolu Aile Hekimiyim. Ee, gördüğünüz gibi e, hastalarımdan gelen günü geçmemiş ilaçları e, toparlıyorum. Ondan sonra bunları sınıflandırıyorum ayrı ayrı şekilde. Bu şekilde elimde gördüğünüz gibi çok zen, çok pahalı, ücreti çok yüksek olan kanser ilaçlarını ihtiyacı olan hastalara ulaştırmaya çalışıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bazen direkt hasta kendisi gelebiliyor. E, çoğunlukla da üniversitenin onkoloji hastanesindeki hocalarla irtibata geçiyorum. E, onlara veriyorum. Çünkü onların WhatsApp grubu var. WhatsApp grubunda ihtiyacı olan, parası olmayan hastalara ulaştırıyorlar. Mesela bu ala-, e, ilaç e, buzdolabında saklanması gerekiyor. O yüzden çok fazla elimde tutmuyorum. Hemen buzdolabının alt gözüne onu koyuyorum. Çünkü öyle şey olursa bozulur diye buraya koydum. E, gördüğünüz gibi bu ilaçların işte bir kısmı iç hastalıklarına, bir kısmı nörolojiye, bir kısmı da dahiliyeye, psikiyatriye bölüm bölüm ayırıyorum. E, nerede kullanıldıklarını da kendim biliyorum ama yine de e, bir yere yazıp kategorize edip e, üniversitelere, hastanelere götürüyorum. İnşallah hastalarımıza yarar. Çok güzel geri bildirimler de alıyorum. E, herkese de örnek olmasını diliyorum. Tabii özet olarak da şunu söylemek istiyorum. Lütfen ihtiyacınız olmayan ilacı yazdırmayın, ısrar etmeyin. Elinizde de bu şekilde e, çöpe atılacak e, ilaçlar varsa lütfen bize getirin. Çünkü biz bunları yurt dışından alıyoruz. Ülke ekonomisine e, katkıda sağladığımı, katkı sağladığımı düşünüyorum ama kökünden halletmek için çok fazla yazdırmamak gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Bunun e, dün geceden beri ateşi çıkıyor. Bir yaşında çocuk sürekli burnu akıyor.
Evet.
Ateşi çıkıyor işte. Calpol'la falan dört saatte bir tedavisini yaptım.
Tamam.
Hı hı.
Hemen ateşine bakalım. Dur. Dur canım. otuz altı nokta dört. Tamam.
Calpol verdik zaten.
Sırtını açabilir misin?
Tamam.